Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun adı Türkiye 2. Dünya Savaşı'na girseydi neler yaşanırdı? Gelin hep birlikte öğrenelim. Öncelikle İsmet İnönü Türkiye'nin böyle bir savaşa girmesine izin vermeyeceği için Almanya'da Hitler'in yakın dostu olan Abdullah Bakır'a nasıl propaganda yapacağını ve nasıl insanları etkileyebilir gibi şeylerin eğitimini almıştı. Ve daha sonrasında Türkiye'ye ayak basar basmaz gazete ve propaganda çalışmalarına başlamıştı. Bu gazeteler hükümeti eleştiriyor ve halkın daha iyi koşullarda yetişebileceği yazılıyordu. Aynı zamanda kendi cebinden köprü, yol gibi şeyler yapıyordu. Yaptığı bu iyilikler sayesinde halkın büyük çoğunluğundan beğeni toplamıştı. Ancak büyük bir gelişme yaşanmıştı. Öyle ki Almanya, Avusturya'yı, Çek Cumhuriyeti'ni ve Polonya'nın yarısını işgal etmişti. Hitler, Abdullah Bakır'a savaşın yakın olduğunu ve acele etmesi gerektiğini söylemişti. Abdullah Bakır elini çabuk tutarak servis ettiği yemekler ve yaptığı konuşmaların ardından bir seçim yapılmasının önünü açmıştı. Bu seçimlerde sadece 20 oy daha fazla olduğu için yeni devlet başbakanı olmuştu. Hitler onu Almanya'ya davet etmişti. Fakat Abdullah Bakır'ın yapması gereken bir plan vardı. Öncelikle 3 cephe belirlendi. Bu cepheler Irak cephesi, Sovyet cephesi, Yunan cephesi diye belirlendi. Bu cephelerin 20 kilometre arkasına savunma bölgeleri yerleştirilecekti. Bu savunma bölgeleri en güçlü orduyu devirmek zorundaydı. O yüzden savunma bölgelerine uçak savarlar ve tank savarlar yerleştirilecekti. Aynı zamanda askerler en yeni silahlarla donatılmalıydı. Bunlarla birlikte tank ve uçak üretimleri yapılmalıydı. Fakat bunların yapılması için Türkiye'nin 3 yıla ihtiyacı vardı. Fakat Hitler'in maddi destekleri sayesinde bu rakam 1,5 seneye kadar düşürüldü. Ancak 10 ay sonra büyük bir gelişme yaşandı. Öyle ki İtalya Arnavutluk üzerinden Yunanistan'a saldırmış fakat Yunanistan ordusu bu saldırıyı başarıyla püskürtmüştü. Hitler bunu duyunca sinir küpüne dönmüştü ve Hitler Türkiye'ye İtalya ile birlikte Yunanistan'ı işgal etmesi yönünde bir mesaj yolladı ve Türkiye ordusu ne kadar hazır olmasa da bu teklifi kabul etmişti. Türkiye'nin envanterine göz atacak olursak önceki asker sayısı 174 binken şimdiki asker sayısı 300 binde. Önceki uçak sayısı 131 iken şimdiki uçak sayısı 200'dü. Önceki tank sayısı 71 iken şimdiki tank sayısı 210'du. Türkiye bu envanterden 100 bin asker, 20 adet uçak ve 50 tane de tank kullanacaktı. Şimdi gelin hep birlikte bu savaşa göz atalım.